Bir Müslüman yılbaşını kutlar mı? Kutlamasa neden kutlamaz?
Yılbaşı kutlamakta ne var? Ne olmuş sanki? Biz yeni yılın geldiğini kutluyoruz. Ne alakası var derse, insanlar din nedir? Dinin emrine uymak nedir? Uymamak nedir? Hükmü nedir? Hakkında bilgisi yok. Yaptıkları pislikleri bize bayram diye yutturan insanlardır Batılılar. Solcu ya da komünist diye geçinenlerin en büyük düşmanın Amerika olması gerekmiyor mu? Ben sözün ne olduğuna bakmam, ne yaptığına bakarım. Bir Müslüman dinden terk ettiğinde Ağrı Dağı'ndan yere çakılır. Birisi yılbaşını kutluyorsa bu şahsiyetsizlikten kaynaklanır.
Ahmet Hocam, bir Müslüman yılbaşını kutlar mı? Kutlamasa neden kutlamaz?
Kutlamaz. Niye sordun ki?
Kutlamaz mı bir Müslüman? Yani helal dairesinde yese, içse böyle olmaz mı hocam?
Her şeyden önce bu bir aşağılık kompleksidir. Bir başka milletin, başka bir dinin örfünü, adetini taklit edip ona da bir gerekçe üretmek her şeyden önce aşağılık kompleksidir. Onları taklit etme kompleksi ve kendini ikinci sınıf bilme kompleksinden kaynaklanır ama burada bunlara takılmayalım. Bundan daha tehlikeli olan bir şey var, o da şudur. İnsan günahı işler fakat onun günahın günah olduğunu bilirse bu günahı azaltır. Hangi günah olursa olsun günahı günah bilmek bir tür tövbedir. Fakat günahın işlenmesine gerekçe uyduran kimsenin İslamiyet'le bağı kesilir. Bu daha tehlikelidir. Mesela bir insan faiz aldı diyelim. Bunun faizin günah olduğunu bilmesi gerekiyor. Kabul etmesi gerekiyor. Bunun tartışmaya açık olan bir tarafı yoktur. Ama faizi alıp da faiz de yasak olur mu derse İslamiyet'le bağı kesilir. Şimdi yılbaşı denen hadise hem kültürümüze ait değil hem dinimize ait değil. Kültürümüzden ziyade bu dini bir ritüel olduğu için, yani Avrupa'da bu dini bir ritüeldir. Kim ne derse desin bunun esası dini ritüeldir bu. Bu dini ritüeli bir Müslümanın kutlaması diye bir şey zaten mümkün değil. Fakat diyelim kutladı. Kutlarsa bu yaptığının yanlış olduğuna itikat etmesi gerekiyor. Ve savunmaması gerekiyor yanlışını. Eğer buna rağmen yılbaşı kutlamakta ne var? Ne olmuş sanki? Biz yeni yılın geldiğini kutluyoruz. Ne alakası var derse bu İslamiyet'teki genel kural günahı inkar etmek dinden çıkarır. Günahı inkar etmeden günah olduğunu, yanlış olduğunu, hata olduğunu kabul etmekse sadece günahkar yapar. Bu meselede çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bu zamanda hadis var biliyorsunuz, ahir zamanda insanlar yani okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkarlar manasında, mana itibariyle söylüyorum, hadis var. Bunun sebebi şudur. İnsanlar din nedir? Dinin emrine uymak nedir? Uymamak nedir? Hükmü nedir? Hakkında bilgisi yok. Günahın en küçüğü dahi insan dinle irtibatı olmadığını düşünse İslamiyet'te bağının kesilmesine sebeptir.
Ama en büyük günahın günah olduğunu bilse günah olarak yazılır ama dinden çıkmaz. Bu çok tehlikelidir. İnsanların kafasına şimdi öyle yılbaşı biz işte aslında Hristiyanlıkla bir şey yok, biz kutlanıyoruz falan. Yani onu çocuklar güler ona. Yani bunun öyle bir mantığı falan yok. Yamyamların kutladığı bir şeyi kutlayacaksın. Sonra da bizim yamyamla bir alakamız yok diyeceksin. Avrupa'nın kravatlı yamyamlarının yılbaşlarını kutlayacaksın ve diyeceksin ki aynı zamanda aynı işi yapacaksın. Aynı şekilde eğleneceksin. Bütün rezaletleri o gece yapacaksın ve bütün rezaletleri yapmak için hattıyla vaktiyle Türkiye'de olduğu gibi sarhoşları eve götürücü falan diye böyle devleti vazife tutacaksın. Bunun İslamiyet'le bağdaşır bir tarafı yoktur. Kendisi yanlıştır, günahtır ama inkar edilirse İslamiyet'le bağının kesilmesine sebeptir. Allah muhafaza. Avrupa'yı biraz tanımak gerekir. Bu noktada genelde bizim insanımızın bilgisi fazla olmadığı için Avrupa filozof yakan insanlardır Avrupalılar. Başbakanlarını kesip yiyen insanlardır Avrupalılar. Avrupalılar kadınları iş yerlerinde biraz hak istediği için yakan insanlar. O günü kadınlar günü ilan eden insanlardır bunlar. Yaptıkları pislikleri bize bayram diye yutturan insanlardır Batılılar. Normalde bizim memleketimizde solcu ya da komünist diye geçinenlerin en büyük düşmanın Amerika olması gerekmiyor mu?
Evet.
Batı'ya, sömürgeci Batı'ya onlar hep insan haklarını, adalet, eşitlik, emeklilik diye bağırmıyorlar mı? Normalde bu insanların ne kot giymesi gerekir, Amerikan kotunu, ne de onların bayramını kutlaması gerekir. O sömürgeci milletlerin tamamen düşman olması lazım gelirken tam tersine fakire sahip çıkan, emeğe sahip çıkan, işçinin emeğini alnının teri kurumadan veriniz diyen İslamiyet'e karşı soğuklar, ta bütün Afrika'yı, dünyanın her tarafını sömüren Batı'nın adetlerine karşı çok yumuşaklar. Ben sözün ne olduğuna bakmam, ne yaptığına bakarım. Sen ne söylersen söyle, kapitalizmle komünizm birbirinin emmi oğludur. Bu kadar basit, sonuç itibariyle hep öyle olmuştur. Evet.
Yani biz de gidip bu durumda onların bize bayram diye ilan ettiği şeyi kutlamış olacağız. Sanki biz de İslamiyet'te kutlanacak bayramımız yok, değerlendirecek gecemiz yok gibi oraya sarılıyoruz ya hocam. Ya o nereden geliyor? Yani aşağılık kompleks dediniz ya.
Aşağılık kompleksinden gelir. Fakir olan zengini taklit eder. Şahsiyetsiz olan taklitçi olur. Bir başka milletin ister kültürü olsun ister dini olsun onlara ait ritüeli taklit etmek bir şahsiyetsizliktir. Sana ait olan şahsiyeti gösterememek kendini bu millete ait hissetmemenin neticesidir. Bir insan kendi milletine ait hissederse başka milletlere karşı soğuk davranır. Onların ritüellerine karşı soğuk olur. Ama bizim Cumhuriyet döneminden beri bizim üzerimize tatbik edilen eğitim, öğretim Batı'yı böyle tabiri caizse neredeyse Evliyaullah gibi gösterip bize ait olan her şeyi kötülediği için bu yılbaşıyı kutlasak ne olur? Yani daha uygun kelimelerim var söylemeye ama en basitiyle yılbaşı kutlamak bizim milletimiz açısından söylüyorum. Onlar kendileri için kutlayabilir. O adam Hristiyandır. Kendi dini ritüelini kutlayabilir. Hiçbir mantıksızlığı yok. Ama bizim milletimizden birisi yılbaşını kutluyorsa bu şahsiyetsizlikten kaynaklanır.
Kendi milletini hakir görmekten, kendi milletinin kültürünü hafife almaktan kaynaklanır. Başka bir açıklaması yok.
Yok.
Bu kadar. Ya milletimizin en büyük eksikliği maalesef 100 yıldır rahlenmiş olan İslamiyet'in kalplerde olması gerektiği kadar kuvvetli olmadığını biliyoruz. Maalesef milletimiz tarihinde ilk defa temsilcisi olduğu dini kendi eliyle kenara koydu. Ve Lord Curzon'un İngiliz Avam Kamarası'nda bunu söylediğini biliyoruz. Ne diyorlar orada? Avam Kamarası'nda soruluyor. Diyorlar ki Türklerin bağımsızlığını niye tanıdınız? Aynen cevap veriyor. Ne diyor? Bundan sonra bir daha Türkler eski satvet ve şevketlerine asla kavuşamayacaklardır. Çünkü biz onları maneviyat cihetinden öldürmüş bulunuyoruz. Bak o bile farkında ki bizim batışımız silahımızın, toprağımızın, ekonomimizin olmamasıyla değil, maneviyatımızın olmamasıyla oluyor. Onlar da farkında ama bizimkilerde tamamen bu cihette bilgi eksikliği ya da akıl biraz noksanlaştığı için diyelim bazılarında o mahiyeti göremiyorlar. Bir gün bana anlatılan hadiseyi söyleyeyim. Bir İngiliz, üst makamda bir İngiliz bizden de bir üst makamdaki birisine şöyle soruyor. Benim de tanıdık yani. Diyor ki sence İngiltere ne zaman biter? Bizimki diyor ki işte ekonomisi bittiği zaman hayır diyor. İşte savunma sanayi bittiği zaman hayır diyor. İşte sömürgelerini kaybettiği zaman hayır diyor. Sayıyor sayıyor ne zaman biter diyor. Shakespeare okunmadığında. Biz de şu andaki seviye bu İngiliz'in söylediğini anlayacak seviyede değiliz. Adamın ne demek istediğini anladığımızda yılbaşı kutlamanın da ne olduğunun kararını veririz. Evet, biz 100 yıldır şahsiyetsizlik imtihanının içindeyiz. 100 yıldır taklitçi bir kafayla devam ediyoruz. 100 yıldır bize ait olan her şeyi tahfif etmek, bize ait olmayan her şeyi de büyütmek adetimiz oldu. Biz dünyada en eski geleneklere sahip olan milletiz. Biz dünyada en köklü medeniyete, en eski tarihe sahip olan bir milletiz. Bununla beraber birkaç yüzyıl önce, belki en fazla 1000 yıl önce ortaya çıkmış insanların ve tamamen dünyayı sömürerek zenginlik elde etmiş insanların taklidini yapmak her şeyden önce bu millete bir hakarettir. Bu milletin bir üyesi olmayı kabullenememiş olmaktır. Bu millete ait olmamaktır. Bir insanda şahsiyet var ise onun kafası milletin doğrusuna doğru der, yanlışına yanlış der. Ama şahsiyeti yok ise onu da taklit eder, başkasını taklit eder. Ve nitekim öyledir. Bir de Müslümana ait olan bir özellik var. Başka insanlar, ya bir Hristiyan diyelim mesela, ateist olsa çok fazla bozulmaz. Yani yine dürüst kalabilir. Yine birçok insani ahlakı yine olabilir. Yani bir masanın üzerinden yere düşse bir iki sıyrıkla atlatabilir. Ama bir Müslüman dininden çıktığında niye? Çünkü bütün güzellikleri İslam'dan öğrenmiş. Bütün güzellikleri Peygamberimiz öğretmiş. Ve bizim ruhumuza kadar işlemiş. Dünyada her unsurda Müslüm gayrimüslim vardır. Türk'te Müslüm gayrimüslim unsurları yoktur. Yani eğer İslamiyet'ten çıktığı anda Türklükle de alakası kesiliyor. Durum böyledir. Durum böyleyken bir Müslüman dinden terk ettiğinde Ağrı Dağı'ndan yere çakılır. Hiçbir insani hassasiyeti kalmaz. O yüzden bazıları diyorlar ki Hristiyanları görmüyor musunuz? Onların içinde ateistler var, ahlaklı olanlar var. Japonları görmüyor musunuz? Ahlaklı insanlar. Evet olur. Başka dinin ateistinde ahlak bulunabilir. Az da olsa bulunabilir. Ama Müslümanlıktan çıkan kimse de ahlak bulunamaz. Ateistlerin itirafıyla herhalde kimlerde kastettiğimi biliyorsunuz.
Evet.